Dostlar şimdi Hidea altılığın testini yapacağız. Yani altılık bir makinenin neler yapabileceğini göreceğiz. Bakalım hep beraber izleyelim. Kardeşlerim şimdi altılık Hidea'yı çalıştırdım. Aynı ağırlıklarda, aynı kilolarda hiçbir şey değişmedi. Yani daha önceki test videolarımı izlerseniz orada bahsettiğim 255 kilogramlık ağırlık altılık bir makina. Bakalım neler yapıyor göreceğiz beraber. Motorun şimdi ısınmasını bekliyorum. Biraz ısınsın. Tabii ki dostlarım bak fiber konusunda hani böyle bir teşkilatı fibere koyarsanız hızlarınız artacaktır. Botların suya baskı yüzeyi daha geniş olduğu için, sürtünme daha fazla olduğu için hızda kayıp yaşıyoruz. Fiber kullanımlarında, fiber bot veya fiber teknelerde aynı makinalarla daha yüksek hızlara ulaşabilirsiniz. Benim çektiğim videoları yanlış anlamasın diye söylüyorum kardeşlerim. Böyle bir teşkilatı kurarsan, fiber yaparsan mevcut şeydeki hızların artar. Benim çekimlerime göre olan hızların artar. Bunu da göz ardı etme. İmkanın varsa değerlendirebiliyorsan. Ben ağır ve büyük motorlara biraz antipatim var. Taşıma zorluğu, muhafaza zorluğu gibi. Olabildiğince küçük motorlarla bu avcılık yöntemlerini denemeye çalışıyorum kardeşlerim. Bu da size yine bir bilgi olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. 6HP Hidea için paylaşımlara devam edeceğim. Evet kardeşlerim, altılık bir makinenin neler yapabileceğini, böyle bir teşkilatta neler yapabileceğini görün diye onu da çekeyim dedim. Altılık makine, altılık Hidea. Fakat çok bir şey fark etmez. Suzuki'si, Honda'sı bundan biraz daha hızlı olabilir, o kadar. Size yetecekse hiçbir sorun yok. Biz şu anda iki avcı, yani toplamda her zamanki yaptığım çekimlerdeki ağırlıktayız. 255 kilogram. 255 kilogramla altılık makine bu şekilde gidiyor kardeşlerim. Hız olarak da, kara hızı olarak da saatte 11 kilometre yapabildi. Yani Honda, Suzuki, Yamaha gibi makineler belki birkaç kilometre daha hızlı gider. Daha fazlasını botta beklemeyin. Fiberde belki çok çok farklı çünkü işler. Görüşmek üzere kardeşlerim.
Hidea'yı 3 kişiyle de denedik. 6 HP 3 kişi 3 kilometre düştü hızı. Yani 75 kilo civarında bir eke rağmen hızda 2-3 kilometre kaybettik kardeşlerim. Bunu da bir not olarak yazarsınız. Evet, şimdi Hidea'nın size performansını paylaşacağım. Şimdi de tek kişi deniyorum. Yani şu anda bot boş, yaklaşık 80-85 kilogram civarında bir eksiklik var kardeşlerim. Bir de böyleyken neler yapabiliyor? Onları da ölçüp biçip sizinle paylaşacağım dostlarım. Bakalım ne olacak. Ağırlığını da ön tarafa vermeniz gerekiyor. Benzin bidonunu vesaire gibi bütün ekipmanlarınızı öne koyun. Böyle bir durumda ama motora da oldukça uzak kalıyoruz. Bu zorluk çıkartıyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Böyle kullanmak çok hoş olmadı bence. Yani ben defalarca kullandım ama bilmeyen için söylüyorum. Çok dikkatli kullanın bunu böyle bir durumda makineyi. 20 kilometre hıza ulaşıyor tek kişi. 260 kilodan neyi eksilttik? Body'yi indirdik 260 kilogramdan. Yani şu anda yaklaşık 180 kiloyum. Toplam botumun motorumun ağırlığı 180-190 kiloyu geçmez. 20 kilometre hıza ulaştı. Aklınıza hemen şunu yazın. 6 HP'lik bir makinede tek kişilik bir avda ulaşım kolaylığı konusunu 20 kilometre. Ya dostlar, 6 HP olduktan sonra makinanız çok daha hızlı gidecek diye bir anlayışa sahip olmayın diye söylüyorum. Bunun diğer markaları da 2-3 kilometre ya fazla olur ya aynı olur. Sakın böyle bir temenniyle karar vermeyin. İşinize yarıyorsa 6 HP bu. Size anlattığım, gösterdiğim gibi kardeşlerim.